suçtur kadın olmak. Çünkü herkesin sahip olmak istediği bir bedenin vardır. Korumak zorunda olduğun bir namusun ve sevmeye yasaklı törelerin. Adam gibi adam derler de kadın gibi kadın demezler mesela. Mesela taş gibi derler. Soğuk olmak zorundadır. Hissetmemesi gerekir iyi görünmelidir ama öyle çok da iddialı olmaması gerekir. Erkeğin yanında yerini bilmelidir. Kadın olmak suçtur bu hayatta. Seversin deli derler, sevmezsin kötü derler. Elde ederler, basit olursun. Elde edemediklerinde konuşmalara meze olursun. Susarsın, bir şey bilmiyor derler. Susmazsın, dili uzun derler. Erkek olmak doğuştan bir güçtür. Kadın olmak eksikliktir, güçsüzlüktür. Eksik etektir kadın, aklı ermez. Gözü açılmamalı, sırtından sopa, karnından sıpa eksik olmamalıdır. Kadın, şeytana açılan kapıdır çünkü. O kapıyı kadına açtırmamalı. Oysa erkektir kadını eksik hale getiren, namusunu alıp etek altına iten, inançlarını yok eden, erkektir. Bir melekten şeytan yaratmasını bilen. Kadın olmak eteğini uzun tutmaktır. Başkalarının günahlarının bedelini kendisinin ödemesidir. Kadın yüzeyseldir. Görünür de ve karmaşıktır. Erkekten istediği şeylerse oysa kadın derindir ve derine dalmasını bilen vurgun yeme ihtimalini de göze alabilmelidir. Kadın cesurdur. Erkek gibi tartıp biçmez. Seviyorsa bodoslamasına atlar. Sevdiği için tüm engelleri aşar. Oysa erkek korkaktır. Ne kadının ilgisini kaybetmek ister ne de onu bir gelecek vaat eder. Yedekte tutar. Daha iyisini bulana kadar elinin altındaki ile idare eder kadın karışık gibi gözükür. Ama istediği aslında sadece üç şey vardır. Sevgi, sadakat, dürüstlük.